Hepimiz birlikte dünyanın çiçeklerini oluşturuyoruz, demetini oluşturuyoruz. Onun için engelli, engelsiz, üstün yetenekli, diğer özelliklere sahip tüm bireylerin eğitim hakları önemlidir.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Güneşli, güzel günler.
Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar.
BEGEP projesi kapsamında yapılan bu eğitimden ailelerin, tüm paydaşların çok yararlanacağımıza eminim. Ben kendi adıma en azından çok şey öğrendiğimi düşünüyorum. Engelli çocukları gözlemledim. Bir engelli birey nasıl hissediyor? En önemlisi de velilerin bakış açılarını gördüm.
Herkes bir değil. Normalde işte 3-4 çocuğu olan bir ebeveynin bile her çocuğu kimisi takdir alır, kimisi düz geçer. İnsan bilmediğinin düşmanıdır. Tanısalar bizi aslında korkulacak, endişelenecek hiçbir şey olmadığını çok iyi algılayacaklar.
Eğitmen olarak görev aldığım bölüm aile ve çocuk eğitimi. Tabii hukukçu olduğum için doğal olarak da haklar. Her gruptan çocuğu olan veliler var. Tam da projenin ruhuna uygun bir çeşitlilik var.
Geçmişte haklarımızın neler olduğunu öğrenmek için çok çaba sarf ettik. Kendimiz araştırmak zorunda kaldık. Engelli, yani özel gereksinimli çocukların aileleri, çocuklar ve ailelerin haklarını anlatan birileri oldu.
Aslında çocuklarımızı biz ötekileştiriyoruz. Çocukların öyle bir ayrımı yok. Yani onlar o diğer ihtiyacı olan çocuklara ya da üstün yetenekleri birbirinden ayırmıyorlar.
Başarısızlığın aslında vazgeçmek olduğunu, pes etmek olduğunu o çocuğa çok iyi bir şekilde empoze edebilirsek özgüveni yüksek olacaktır ve her şeyi başarabileceğini düşünecektir. BEGEP projesi burada vazgeçmemiş.
Ben özellikle bu proje için sizleri kutlamak istiyorum. Biz konuşmacıydık ama bize de çok yararı oldu. Hem engelli haklarının uluslararası boyutunu öğrenme açısından hem Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan kişilerin düşüncelerini öğrenebilmek, hem ailelerin düşüncelerini öğrenebilme açısından da kapsayıcı bir eğitimdi.
Benim hayatımın tekrarını görmüş oldum seminerde, öyle söyleyeyim. Gerçekten de hadi biz bunu biliyoruz ama bizim dışımızda daha çok veliye bunun ulaşmasını isterim.
Biz hep birlikteysek varız. Bütün renkler bir arada olduğunda güzel oluyor.